Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp ve daha sonra bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere gömmeniz yeterlidir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kısmet hakkınızın açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı çantamızda taşıyalım. Öncelikle bir ekran görüntüsü alalım, bilgisayar çıktısı alıp çantamızda taşıyalım. 20 günlük ya da 25 günlük bir süreçte hayatınızdaki birçok şey olumlu hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.